Dünyanın ortası. Ortasına geçen ekvator çizgisi. Sağ tarafımız kuzey kutbu, sol tarafımız güney kutbu. Burası tam ortası diye söyleniyor. Bu deneyi nasıl yapıyorlar? Şimdi size onu göstereceğiz. Bu deneyi, what is the name of this flower?
The flower.
What is the name of this flower?
Şöyle bir adımlık yer açar mısınız ya?
You forgot. Bu ekvator çiçeği diye geçiyor.
Come here, come here.
Şimdi bu çiçekle kuzey kutbundan başlayan deneyimize. Let's start.
Arkada kalsın böyle.
Yes, video is ready.
So in the north it spins clockwise.
Şimdi alttaki şeyi açıyor tıpayı. Kapattı şu anda.
Tıpayı açıyoruz.
So after we stabilize
Sen görüyor musun?
Önce sabitleştiriyor suyu.
Sen de görüyor musun?
from the flower.
Yes.
Sonra ortasına koyuyoruz.
Bak şu anda
Ve direkt içeri dalıyor.
Put it right there.
Bak, oradan içeri gidiyor.
So in the north it spins clockwise. So Turkey, Germany, Netherlands, USA, water spins clockwise.
Burada sağ tarafa dönüyor.
Türkiye, Avrupa ülkeleri işte Kuzey Kutbu'ndaki ülkeler bu şekilde suyu döküyor.
Then south it goes anti-clockwise.
Ne kutbunda?
Şimdi Güney Kutbu'nu denemeye gidiyoruz. Let's go another one, çap çap.
Ha, saat yönünden dönüyor.
We go to the south.